Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ucuz ve güvenli bir şekilde Instagram takip satın alacaksınız onu göstereceğim. Gene shadow media nokta com sitesindeyiz. Ee, ilk önce bilmeyenler için siteye kayıt olmayı göstereyim. Buradan kayıt oluşturuyorsunuz, üyelik oluşturuyorsunuz. Buradaki bilgilerin doğru olmasına gerek yok. E, telefon numarasının ya da isminizin soy isminizin gerçek olmasına gerek yok. Burayı kafanıza göre dolduruyorsunuz. Daha sonra buradan e, oluşturduğunuz bilgilerle giriş yapıyorsunuz. Siteye giriş yapalım. E, daha sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzde e, buradan sipariş oluşturuyoruz. Yeni sipariş sayfasında burada e, kategoriler var. Bu kategorileri daha detaylı görmek için servis listesine girebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi fiyatlandırmalar e, var. Kategoriler yukarıda işte Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Spotify gibi devam ediyor. E, fiyatlar burada yazıyor. bin adet fiyatı, yani bin adet takipçi on bir T L'ymiş. Burada da açıklaması yazıyor. Instagram H Q gerçek takipçi maksimum üç yüz K garanti yok, çok hızlı şeklinde şey yapmışlar. Bakın burada üç yüz altmış beş gün garantililer var. üç yüz altmış beş gün boyunca düşse bile telafi sağlanıyor. Ben bugün Shadow Media'nın kendi sitesine, şey kendi Instagram adresine e, takipçi göndereceğim. Test amaçlı. Yeni sipariş diyorum. Buradan e, özel servisleri kullanıyorum ben her zaman. Buradan benim bütçeme uygun olan e, şundan üç yüz altmış beş günlük linki giriyorum. bin adet yazıyorum. E, siparişi ver diyorum. Burada sipariş hemen oluşturuluyor. Burada sipariş I D'miz oluştu. Bu sipariş I D'miz sipariş geçmiş sayfasında gözükür. Burada gördüğünüz gibi. Ee, daha önce de bir sipariş vermiştik gene. Tamamlanmıştı. Şimdi yeni bir özellik eklemişler. S M M panel kiralı diye. Diyor ki bayilere özel yeni Redline temamız eklenmiştir. Bayileri artık dilediği S M M panelden A P I bağlayabilecek. Şimdi buraya gelelim. İlk önce baştan başlayalım. İlk önce satın aldığınız domaini giriyorsunuz buraya. Kim için alacaksınız? Kendim için ya da eğer bir S M M paneliniz varsa orası için alıyor olabilirsiniz. Buradan temayı seçiyorsunuz. Türk lirası zaten. Bunları daha sonra değiştirirsiniz. Kurulum ücreti yüz elli lira. Şu an nerede bakarsanız bakın en kötü bir çift panel ücreti beş yüz lira ve hostingi vermiyorlar size. Burada size hosting dahil, teknik destek dahil, servisler dahil yüz elli lira. İsterseniz Shadow Media'dan çekersiniz servisleri, isterseniz başka yerden çekersiniz. Domain D N S'lerinizi N S bir shadow media nokta com ve N S iki shadow media nokta com'a yönlendiriyorsunuz. Domain firmanızda destek alabilirsiniz ya da buradan destek talebi açıp destek alabilirsiniz. Size gün içinde panelinizi kurup teslim ediyorlar. Buradan temayı bir inceleyelim. Burada temayı incele butona bastığımız zaman burada tema var. Ee, çok güzel kırmızı bir tema oluşturmuşlar. Bunu da geliştiriyorlar. Burada servis listesi, A P I, işte buralar e, bu şekilde. Ona detaylı bir şekilde incelersiniz isterseniz.
Burada siparişimizi oluşturduk. bin yedi yüz yetmiş altı idi. Bir F beş atalım. Gelmiş mi hemen? Daha gelmemiş. Onu beklerken e, diğer şeyleri de göstereyim size. Burada bakiye ekle kısmından bakiye yükleyebiliyorsunuz. E, PayTR Türkiye'nin ödeme sistemi, güvenli ödeme sistemi ile yükleniyor. Kesinlikle kart bilginiz veya herhangi bir kişisel bilginiz Shadow Media ile paylaşılmıyor. Eğer kart bilgisini hiçbir türlü girmek istemiyorsanız, PayTR'ye de girmek istemiyorsanız havale yapabiliyorsunuz. Buraya ödenecek tutarı yazıp ödeme yap deyip e, burada sizi bir yere yönlendiriyor. PayTR'nin kendi sitesi, Shadow Media'dan bağımsız bir site. Buradan mesela Denizbank için ödeme yap deyip bu I B A N'a gönderiyorsunuz. Buraya gerekli bilgileri doldurduktan sonra ödemeniz Shadow Media'da anında onaylanıyor. Servisleri biraz daha inceleyelim takipçimiz gelirken. Burada fiyatlar bir önceki videoda işte yirmi lira falandı. Bayağı bir indirim yapmışlar. Yani yedi sekiz liralık neredeyse yüzde altmışlık indirim var. Ee, kendileri de yüzde yetmiş indirim yaptığını falan duyurmuşlardı Instagram adresinde. Instagram adresini de takip edebilirsiniz. Duyurular diye paylaşmışlar zaten burada. Şu şekilde aşağı doğru inelim. Ee, Instagram takipçi bakın dört liraya kadar indirmişler fiyatları. Yani buradan da A P I çekebilirsiniz aslında eğer S M M paneliniz varsa. Ekstra indirim yapıyorlar. Ee, sürekli sipariş yapanlara şurada göstereyim hemen. Ee, bayilik durumu var. Ee, bayilik durumundan e, şey alabiliyorsunuz. İndirim alabiliyorsunuz. Burada bakiye kazan kısmı var. Video çekiyorsunuz YouTube'a. Ee, işte üç dakikalık bir video çekiyorsunuz. iki yüz aboneniz varsa beş lira alıyorsunuz. İşte beş yüz aboneniz varsa on T L alıyorsunuz. Ee, buradan e, genel servis açıklamaları var. Buralara bakabilirsiniz. Ee, destek sistemini tekrar göstereyim. Buradan destek talebi oluşturuyoruz. Ee, ticket'ımızın konusu daha önce açmıştık zaten bir kere. Takipçim düştü diyoruz. Ticket I D'mizi, sipariş I D'mizi yazıyoruz. Sonra sorunu belirtip e, talep oluştur diyoruz. Sonra anında bize geri dönüş sağlıyorlar zaten. Şuradan tekrar kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, az önce tarayıcıda Instagram hesabı açık olmadığı için Opera hata verdi. Şöyle tekrar F beş atıyorum. Ee, bin dokuz yüz on ee, gönderiliyor takipçiler. on üç kırk dörtte sipariş vermişiz. ikide neredeyse tamamlanmış. Ee, güvenli bir şekilde e, buradan takipçi satın alabilirsiniz. S M M panel bayiliği satın alabilirsiniz. Ee, size hazır kurulum bir işletme veriyorlar. Siz de bu işletme sayesinde e, gelir elde edebilirsiniz. E-ticarete giriş yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer denememi istediğiniz farklı servisler varsa, farklı yöntemler varsa, başka nasıl S M M panel kurabiliriz, hiç para ödemeden S M M panel kurabiliriz gibi şeyleri merak ediyorsanız, e, yorum yapıp e, beğenirseniz e, devamını çekeceğim. İlginiz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.